Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün keçiler için ekmiş olduğumuz beşli miksi inşallah biçer geldi, biçeceğiz. Son zamanlarda artan yem fiyatları bizi buna zorladı. Olan sulu tarlalarımızı e, beşli mix ektik. Torunoğlu Tohumculuk bize bunu önermişti. E, biz de dinledik ve gayet de başarılı olduğunu gördük. Bunun arkasından hemen tarlayı sürüp bir de sılajlık soya ekeceğiz. Yılda iki ürün almış olacağız. Gayet memnunuz. Keçilerin süt verimini e, çok arttıracağıyla alakalı bilgiler aldım. E, o yüzden içinde yem bezelyesi var, e, tırtıkale var, kılçıksız buğday var, yulaf var, bir de fi var. E, güzel bir beşli karışım. İnşallah biz bir deneyelim. E, verim elde ettiğimiz takdirde e, herkese önereceğiz zaten. İnşallah bereketli olur, hayırlı olur. Sağlıcakla kalın.